Adım Kerem Bengisu, yirmi beş yaşındayım. İzmir'den katılıyorum ama aslen Urfalıyım. Şanlıurfa'da aileme has olan bir yemek var. Hiç, e, sadece belediye kitaplarında ailem adına olan bir yemek, but sarması adı. Onu e, kendim harmanladım. Bazı yenilikler ekleyerek bugün şeflerimize sunum yapacağım. Yanında da firik pilavı var. Somer Şef'in mutfağına bir hayranlığım var. Çünkü klasik yemekleri alıp başka bir yere götürebiliyor füzyon mutfağıyla. Ben kendimi geliştirerek buraya geldim. Herhangi bir eğitim sürecinden geçmedim. Bakalım son on altıya kalırsam çok büyük şeyler kapacağım ondan. Bu benim için belki de e, en iyi fırsat. MasterChef'e bir heyecan eksikmiş. MasterChef'e heyecan katmaya geldim. Merhabalar şefler.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Kerem Bengisu, yirmi beş yaşındayım. İzmir'den geliyorum. Aslen Şanlıurfalıyım. üç senedir bu yemek sektörünün içindeyim. Ee, kilo vermeye başlayınca sağlıklı yemekler yapmam gerekti. Tek başıma yaşayınca dışarıdan yiyemiyordum. Ee, bu sayede yemek yapmaya başladım. Babamın ölümü oldu üç sene önce. Onda da beni bağlayan şey yemekti.
Başı sağ olsun.
Teşekkür ederim. Bu sayede gelişmeye başladım. Ee, sonra yemek yapmayı bir eğitim olarak değil de direkt şeflerden, sizin gibi şeflerden bir yerlerde çalışarak öğrendim. Ee, makarnacıda çalışıp makarna yapmayı, pizzacıda pizza yapmayı, Meksika restoranında Meksika yemeklerini. Keza Urfa'da olduğum için aileme has yemekler var. Hatta Mehmet Şef'in e, bir tane Urfa yemeğiyle anneme ödül vermişliği var Şanlıurfa'da hasta olmasıyla. Bakalım inşallah annem sizden bir ödül aldı. İkinci ödülü de ben gene elinizden alırım.
Ne var yemekte?
E, aileme özel bir yemek yaptım. Urfa Belediye şeylerinde geçer, kitaplarında geçen. Beş nesildir bize ait bir yemek. But sarması diye. Onu yeni jenerasyonlara aktarmak için kendim biraz yorumladım. Özellikle sunumlarla. Ee, yanında da firik pilavı yaptım. O iste bir tadı çok yakışır. Hani o yemeği yedikten sonra bir köy vari bir yere e, erişmeniz için o şeye çok güzel bir isli bir tadı var. Bakalım inşallah beğeneceksiniz.
Kerem, beş dakika süren var.
Tamam.
Bu beş dakika süre içinde yemeğin tamamlamanı rica ediyoruz.
Tamam. Başlayabilir miyim?
Süren başladı.
Hiç gittin mi Urfa'ya?
yirmi bir sene orada yaşadım. dört senedir İzmir'de yaşıyorum.
Oluyor ya.
Yani, şefim, etimi hürledim. Ee, kuzu küşlemeyle. Aslında bu e, kuzu buttan yapılıyor. Pişme süresi çok uzun olduğu için e, riske girmek istemedim. Daha kolay pişme süresi olan bir şey. E, salçalı karanfilli bir suda haşlanıyor. Çekiliyor. O sosu çekerek devam ediyor.
İşine yap, devam et. İşini yap, işini yap, işini yap. Hem konuş hem çalış Kerem.
Şefim, e, biz Urfa'da bir yemek yarışması yaptık.
O kadar yani şimdi Urfa belli ürünleriyle anılıyor ya işte kebabıyla, lahmacunuyla vesaire.
Çiğ köfte.
İnanılmaz aslında ruhani yemekleri var. Aa, çünkü biliyorsun peygamberler şehri aynı zamanda. Ben şoka girmiştim. Annenin yaptığı yemek neydi?
Has dolması.
Bir marul gibi bir şeyden yapmıştı.
Aynen, marulun içinde pişiyor.
Bu, bu,
Marulun ortasıyla yapılan bir şey.
bu yemeğin özelliği ne?
Ee, şefim, kuzu küşlemeyi açıp dövüyoruz. İçinde kuyruk yağı, badem e, ve sarımsak var. Bunda mühürleniyor. Sonra karanfilli bir salçalı suda çektiriliyor bu yemek. Aslında klasiğinde e, sadece karanfil ve sarımsak kuyruk yağı var. Ben bir yeni bahar ekledim e, ondan sonra. Normalde etin içinde karanfil var ama çok ağır geliyor. Özellikle hani damak tadımıza çok uymuyor artık. Etin tadını bastırıyor. Tamamen bir karanfil tadı alıyoruz. Ben suyunu ekleyerek yapmaya çalıştım bunu. Daha güzel bir hale geldi. Bir de badem ekledim içinde, hem bir bademin yağı hem de o kıtırtısı yerken çok güzel oluyor.
Şimdi Urfa'da genelde benim gibi karayağız adamlar vardır yani.
Evet.
Sen şimdi böyle sarışın, dövmeler falan.
Evet, genellikle insanların tepkisi bu yönde zaten. Hani sen nasıl Urfalısın gibi tepkiler alıyorum. Ya ben İzmir'e dört sene önce gittim. Zaten gitmeden önce de çok farklı bir büyüme tarzım oldu. Hep ee, dinlediğim müziklerle, yaşadığım hayatlarla. Ailemden farklıydım. Ailem dediğiniz gibi, sizin gibi aynı. Aslında benim bir altmış kilo verme sürecim var. Her şey o zaman başladı. altmış kilo verdikten sonra hem tarzım değişti, hem yaşam, e, düşünce tarzım değişti, hem giyim, kuşam tarzım. Sonra dövme yaptım. Hayalimdi, çocukluk hayalimdi dövme yapmak. Bakalım hayallerimden biri de MasterChef'te güzel bir yere gelebilmek. Onu da bugün başaracağım artık. Son kaç dakika şef?
Bir.
Okey.
İnce sarmış.
Sarmış.
Şef, karanfil var, yeni bahar var suda. Biraz da sarımsak var.
otuz saniyen kaldı.
Okey.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
dokuz, sekiz, yedi, altı, bir.
Her şeyi kaldırıyorsun Kerem, sadece tabağın kalıyor.
Tamam. Bakalım beğenecek misiniz şefim?
Bakalım.
İçinde dediğim gibi sarımsak var, kuyruk yağı var ve badem var.
Okey. Bunu şimdi şey, e, tek bir porsiyon değildir, değil mi?
Yok, daha minimalist bir şekilde çalışmak istedim zaten küçük porsiyonlar olarak yediğiniz zaman.
Okey. Tadım menüsü denir o zaman.
Aynen, tadım menüsü.
Okey. Bunu tek olarak bir tadım menüsü düşünebiliyoruz yani.
Hı hı.
Okey.
Yani normal servis edilişi e, daha büyük etler halinde daha büyük porsiyonlar aslında.
Okey. Bu şu anda bizim için böyle yaptı.
Normalde aynı, aynı.
Süper.
Öyle bir baktınız ki her şeyin bakışı olabilir o.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Sizin yorumunuz da önemli şefim asıl. Hani gittiniz gördünüz.
Urfa'da e, en dikkatimi çeken şey ne oldu? Sade yağ yapımı oldu şefim. Sade yağ yapımında çok ilginç bir şey var. Sade yağı sabaha yakın beşte yapıyorlar. Gün doğmadan bitiriyorlar. Hem komşuların nazarı değmesin, nazara inanılıyor. Bir de olmayanların da canı çekmesin diye. Daha sonra zaten bu sade yağdan tüm komşulara dağıtılıyor.
Çoğu yemekte de kullanıyorlar aslında. E,
Benim mesela en çok etkilendiğim şey o olmuştu.
as, aslında ağır bir yağ.
Urf, Urfa'da.
Çok fazla kullanılınca çok minimal.
İşte yapımı ve içine kattıkları ruh. Yani yemeğe işte ruh katın dediğimiz şey o. Yani bu tür yemeklerde ritüeller var gördüğün gibi. Yani Urfa'da bunun peşine düşebilirsin.
Umarım.
Sos nedir Kerem?
E, şefim e, hem ev e, hem normal e, biber salçası ve domates salçasını kavurdum e, sade yağla beraber. Sonra yavaş yavaş suyu çektire çektire açtım. Ondan sonra bunu çektirdim. Sonra mühürlenmiş etleri de aldım karanfilli bir suyun içinde. Yoğun bir karanfil var hatta suyunda. Bayağı bir karanfil attım.
Neden?
Çünkü yemeğin aslında karanfil ve sarımsak var şefim. Hani yapılışının şeyi o. Etin çok baskın tadını öldürdüğü için ben de sosuna ekledim karanfili.
Karanfil kullanımının keyifli olması lazım değil mi?
Hı hı. E, her insan damak tadına uymuyor şefim. Hani dediğim gibi sade yağ da uymuyor mesela. Hani siz sizin ağızlarınızla bir alakası yok. Mesela şahsım olarak bana çok ağır geliyor baskın. Çünkü çok baskın bir karanfil var. Yani şöyle düşünün. E, bir ruloda yaklaşık üç tane karanfil var normal şefimde.
Evet.
Hem ben tadını seyretmek için hem de sosu da daha keyifli hale getirmek için onu ekledim. Gene e, şeyin içinde de karanfil var ama toz halinde. Normal bir tane karanfili dövüp etin içine normal toz halinde ekledim.
Senin bütün yaptığı tabak düşüncelerini çok güzel, çok derin, çok özel.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten çok özel yani.
Teşekkür ederim.
Bak, herkes yapabileceği bir şey değildir ha.
Teşekkür ederim.
Gerçekten. Ufak tefek de şeyler vardı tabakta. Bunu bin için söylüyorum.
Tamam, tabii ki.
Üzerinde çalışması gerekirdi.
Sizin gibi değerli şeflerden bu şekilde bir...
Ama zeminde çok güzel bir pırlanta vardır yani. O sensin tabii ki de yani kuzu değildir.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
<laughs> ee, ben güzel bir evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun şefim.
Ellerine sağlık, bravo.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.
Ee, ben sarımsak çok az aldım, bunu söyleyeyim.
Tamam.
Belki sarımsak fazla olsaydı o karanfil çökebilirdi.
Anladım.
İşte biz buna denge diyoruz.
Haklısınız.
Düşünce, mantalite çok güzel.
Teşekkür ederim.
İnovasyon yapman da çok güzel. Yenilik yapmak istemen de çok güzel. Fakat bu bir sınır.
Haklısınız.
Bunu çok iyi yaptığın zaman mu- muhteşem derler.
Hı hı.
Çok kötü yaptığın zaman da çık git derler. Ben bir tur daha görmek istiyorum ve evet diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Tabii Somer şefimin de şeyi çok önemli oyu. Buyurun hocam, sizi dinliyorum.
Ben biraz daha seni incelemek istiyorum yemekten öteye.
Tabii.
Özellikle ki şimdi artık rahatım, kararımın çok da bir şey değiştirmeyeceğimi bildiğim için.
Çok teşekkür ederim. Ben de bir rahatlama.
Urfalısın.
Evet, yirmi bir sene Urfa'da yaşadım.
Biraz değindin ama onu biraz daha açmak istiyorum. Bu babanın vefatından sonra gelen bir şey mi? Yoksa kilo vermenle başlayan bir şey mi? Ya da ikisi birbiriyle ilişkili mi?
İkisi birbirine çok...
Seni biraz tanımak istiyorum ben.
Tabii ki anlatayım ben size olayı. İkisi çok birbirine denk geldi. Ben üniversite birinci sınıftaydım babamı kaybettiğimde. Babamın vefatı beklemediğimiz bir anda oldu. Onun verdiği bir ruhsal çöküntü vardı üstümde. Bir de kendimi sevmiyordum şefim. Yani ben yüz kırk altı kiloydum. Tek giyebildiğim şey siyah tişörttü. Ve hani hiçbir şekilde özgüvenim yoktu. Kilo vermeye kafama koydum. Dedim ki ben kilo vereceğim. Bu hayat böyle gitmeyecek hiçbir şekilde. Kendimi değiştirmem lazım. Zaten ruhsal...
Herhangi bir operasyon, müdahale
Hiçbir şekilde görmedim. Tamamen diyet ve sporla verdim altmış kiloyu.
ne kadar sürede?
Bir sene kilo vermem sürem geçti. Çok hızlı bir şekilde kilo attım. E, sonrasında bir senede e, sporla vücudumun toparlanma evresi geçti. Yaklaşık iki buçuk senedir de fitness yapıyorum. Fitness'ta uğraşınca yüksek gramajlar yemeniz lazım. Yemek yapmaya başladım. Ben üç sene önce hayatımda hiç mutfağa girmemiştim. Tamam, ailem yemek konusunda çok eski kültürlere dayanan şeylerle geliyor. Yemeklerle, özel tarifler, e, şeylerle. Ama benim sadece izlerdim. Dedemi izlerdim. Babam yoktu, anne tarafıyla tamamen alakalı. E, dedemi, dayımı, anneannemi hepsini onlarla izleyerek e, büyüdüm. Böyle böyle bir üç senem geçti mutfakta. Sonra dediğim gibi bir şeyler öğrenince, bir şeyler kapınca da devam ettim. Kendimi geliştirdim. Bu sefer inovatif yemeklere geçmeye başladım. Şimdi de karşınızdayım. Böyle yemekleri değiştirerek geliyorum.
Yemeğine gelirsek denge sorunu var. Şuna dikkat etmen lazım. Evet, klasiğinde karanfil olabilir ama biz bir şey değiştiriyorsak daha iyi yapmak için değiştiriyoruz.
Kesinlikle haklısınız.
Karanfil fazla geliyor. Onun haricinde lezzetli bir yemek. Filiyi çok güzel pişirmişsin, çok güzel kullanmışsın.
Teşekkür ederim.
Ee, ben yemeğine bayıldım doğruyu söylemek gerekirse karanfil haricinde. Ee, ve ben de evet diyorum. Üç evetle bir sonraki tura geçiyorsun.
Çok teşekkür ederim. MasterChef'i ilk başta kendimi kendime kanıtlamak istiyorum. Sen bu işi yapabiliyorsun. Hani sonuçta çok büyük üç şefin karşısında üç evet almak cidden önemli bir şey. Ee, MasterChef'in son altısına kalınca Türkiye'nin en büyük yemek yarışması. Bunda hem kendini insanlara hem şeflere hem de kendine, ya ben önemli, benim için en önemli şey kendimi kendime kanıtlamak aslında.
Aferin sana.
Teşekkürler.